Selamun aleyküm. Arkadaşlar buralara not almışım da bari şu Mandela konusunu da aradan çıkartayım. Yapılacak işler çok. Kendi işlerim de var. Yetiştirmem gereken. Şimdi Nelson Mandela'yı hepiniz biliyorsunuz değil mi? 2010 yılında mıydı? Neyse 2013 yılında öldü. 2007'de mi ne hapisten çıktı ve Güney Afrika'nın başına geçti. Peki soru şu. Daha yeni belgesel izledim. Güney Afrika'da siyahlar, beyazlar hala yerleri ayrı ayrı oturuyorlar. Koskoca böyle siyahların mahallesine sadece bir tane tuvalet koymuşlar ve bütün mahalle o tek tuvaleti kullanıyor. İğrenç bir ortam, açlar, her türlü zulüm var. Peki Nelson Mandela gibi bir özgürlük savaşçısı Güney Afrika'nın Cumhurbaşkanı oluyor fakat hiçbir şey değişmiyor. Hatta Nelson Mandela'nın 1970-80'lerde başlattığı bir hareket var. Arkadaş Amerika ve bütün dünyada İngiltere'deki siyah ırka diyordu ki bu sizin meseleniz, Afrika'daki sömürü sizin meseleniz dediğiniz bir olay var. Dünyada bunun örgütleri kuruluyor. Hatta bu örgüt bile laf ediliyor ve suskun hale getiriliyor. Peki bu nasıl yapıldı? Yani ömrünün 29 yılını hapiste geçirmiş bir insan çıkıp bütün beyazların istediği her şeyi nasıl yaptı? Şimdi kapağında bir soru işareti kapısı sokalım. Peki karşıma ne çıktı? Psikolojik deneyler, Mandela etkisi. Evet, ben psikolojik deneylere meraklıyım. Özellikle deneylere meraklıyım. Milletin bana sattığı ahkama değil. Ben de ahkam satarsam, deneysiz, kanıtsız, matematiksiz konuşursam dikkate almayın. Tecrübe etmediysem dikkate almayın. Ki akıl okulunda mesela diyorum ya, tecrübe etmediğim şeyi ben orada konuşmuyorum. Yoksa konuşacak binlerce konu var. Ki tecrübelerden yola çıkarım. Şimdi orada ne diyor Mandela etkisinde? Diyor ki insanların bazı şeyleri toplu olarak hem de yani bütün İstanbul geçen sene işte şurada bir yangın çıktı ya da deprem oldu diye hatırlıyor ama bunun yanlış olması algısı. Nasılmış? Efendim 80'li yıllarda hapisteyken 15. yılında falan Mandela bütün Güney Afrika Mandela öldü diye hatırlıyormuş. Ve toplu histeri diyorlar buna. Buna Mandela etkisi denir. Ve topluca bizim yanılmamız anlamına geliyor diyor. Şimdi ne oldu? Bir düz dünyacı olarak hemen kafamda ne soru işareti oluştu? Abi bütün Afrika, Güney Afrika Mandela öldü diyorsa lan şunu bir araştırayım. Sonra resimleri aldık karşımıza. Peki burada gördüğümüz ne? <laughs> Mandela'nın gençlik fotoğrafı, Mandela'nın Cumhurbaşkanı olduğu fotoğrafı ve birbirini tutmuyor. En önemli kanıt ki bu Cumhurbaşkanı olan sahte Mandela'nın avuç içleri falan gözüküyor. Bütün fotoğraflarda. Geçmişe girdim, oraya girdim, buraya girdim. Eski Mandela'nın avuç içi fotoğrafını aradım. Hiçbir yerde öyle bir fotoğrafı yok. Hiçbir şekilde bulamadım. Bir tane avucu gözüken var. Yaşasın dedim. Bir anda büyüttüm. Bir anda bakın o üzeri montajda oynanmış. Onu da size koyalım.
Delilik değil mi ya? Ki şey dedim ya, karısı nasıl karşılamış bu olayı dedim. 96'da karısından da boşanmış. Onları da susturmuşlar. Yani hapisten çıktığında tamamen tek başına takılmış bu sahte Mandela'mız. Şimdi kanıtları ortaya koyuyorum ki bir arada ona biz Türkiye'den ödül vermeyi teklif ettik. 28 Şubat sürecinde miydi ne? Atatürk Özgürlük Ödülü kabul etmemişti. Böyle bir olay olmuştu. Ki Türkiye'de hani o karışık dönemde belki ondan dolayı falan hani kabul edilmedi etti neyse artık onu bilmiyorum. Ve nasıl bütün dünya aldatıldığını. Peki bunun sonucunda ne elde ettiler arkadaşlar? Şunu, Güney Afrikalılar dediğimiz gibi toplu histeri Mandela etkisine kapılmışlar. Hepsi birden yanılıyor. <laughs> Kabul edecekseniz de edin. Yani Güney Afrikalıların böyle tamamen delirdiklerini toplu olarak isterseniz bunu kabul edin. Ama sahte Mandela'ları etkili ettiler. Güney Afrikalılara bunu yediremediler. Afrikalılara yediremediler ama bütün dünyada özellikle Amerika'daki siyahi insanlar, Avrupa'daki siyahi insanlar ve bunların harekete karışması, Afrika'ya özgürlük istemesinin önüne geçtiler. Bakın sizden görünen birini çıkardılar. Sizin gibi rengi olan, sizin gibi giyinen birini çıkardılar ve dediler ki o benim yerime zaten hakkı söylüyor. Zaten o benim yerime mücadele veriyor. O yapmıyorsa ben niye yapayım diye bütün dünyada bir algı oluşturup bütün dünyadaki hareketi yok ettiler. Ya Afrika'da günde